Kırklarla alakalı çok soru geliyor hocam. Ben kırklardan olabilir miyim diyor. Kırklar olmak istiyorum demedim. Siz bir sohbetinizde Yüreğir Adana'da kırklardan iki tane zatın bulunduğunu söylemiştiniz. Biz dinleyicilerle toplanıp hani bir gitsek acaba diye düşündük. Bir şey varabilir miydik hocam?
Yüreğir, Adana Yüreğir diye yazmıyor kitap. Missisa. Türkçe karşılığı ora ama bölgesel.
Hı hı. Bölge, ha, ya.
Misis diye geçiyor şu an.
Bölgesel, Mrs.
Arapçası El Missisa diye geçiyor.
Hı
İki tane bulunur diyor. Onu İlyas Aleyhisselam söyledi Evliya Allah'tan birine.
hı. Evet.
Yani Suyuti'nin El-Havil Fetavası'nda geçiyor.
Hı hı.
Ben zuhurat görmedim.
Hı hı. Tabii tabii, ben direkt öyle dedim ama ya kırklardan o dinleyicim de bu cevabı almış oldu herhalde.
Kırklardan olabilir miyim diyor.
Ha, evet öyle dedi hocam.
Ameline bakar. Olabilir. Ama her gün bir dua var. Onu 10 kere okursa ebdalden yazılır. Ebdal kırklar demek.
Hı.
El ebdal erbaune racülen. Yani kadın da olabiliyor bunların içinde. İlla 40 erkek diyor ama kadın da olabiliyor bunlardan. Mesela 30 erkek var, onu kadın olabilir.
Aa, ilk defa duydum bunu.
40'ın tabii kadın da olabilir. Dolayısıyla oradaki racülen tabiri ricalün la tulhim, hani ticaret ve alışverişten dolayı an zikrillah, zikirden geri kalmayan erkek pehlivanlar var diyor ya, o aynı vasıfta olan kadın da o ricale dahildir o manada.
Hmm, pehlivan.
Çünkü orada horoz erkekliği kastedilmiyor. Dolayısıyla 40 kişidir diyelim o zaman, yani 10 kişidir de kişi er kişi değil, hatun kişi de kişidir yani.
Hı hı.
Oradan olabilir. Bu mevzuda da sıfatlar konuşur. O sıfatlara haiz olmak icap eder. Ama tabii ki bu dünyada bu kadar ulema evliya var. Bu 40 kişide sayı var.
Hı hı.
13'ün oradan bir eksilince, yani 3'lerden biri vefat edince 7'den biri oluyor.
Anca yeri dolabiliyor. Evet.
7'den biri vefat edince 40'tan 10'a alınır, 40'tan 300'lerden alınır.
Biri.
Böyle geliyor. En son 700'lerden biri eksilince ona avamdan, sıradan biri alınır. Kadro işi bu yani, kadro işi. Ama mesela o dua Allahümme işte aslah ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diye bir dua, kısa bir duadır. Onu ezkarda ezkarın ikinciliğini getirmediniz hala. Duymuyorsunuz. Onun başında muhafaza sözü verdik.
Avam kişi.
Baştan göstereceğim sayfayı.
Evet.
İkinin başında olması gerekiyor. Bu itibarla efendim 40'lardan olamasa da ben 40 sayı var. 41'i oraya girmesi için birinin ölmesi lazım.
Hı hı. O giren avam.
O zaman ben giremiyorsam ben bu faziletimden mahrum muyum yani?
Hı hı.
Niye Allah sınırlı iş yapıyor? Haşa.
Haşa.
Ha o zaman mevzu şudur. Sana bir imkan sunmuş. Şu dua diyor ümmet için, kendin için değil.
Hı hı.
Şu duayı günde 10 kere ümmet için, ümmetin sıkıntıları için, ümmetin ıslahı için, ümmetin Allah'ın acıması için.
Hı hı.
Şu duayı 10 kere günde okuyan ebdalden yazılır. Burayı da kırklardan olur diye mana veriyordum. Şu anda anladım ki Şimdi o zaman 50 kişi bunu okuduğunu düşün.
O zaman kırklar daha fazla da olabilir.
Sayı 40, 40'lar yok. O zaman şunu diyor.
Evet.
Ebdalden yazılır. Yazılır derken ebdalden olur demiyor.
Olmaz. Ha, evet hocam.
Onların sevabına ortak olur.
Ha, tamam, çok güzel.
Bunu da yeni çözdüm ben yakında.
Çok güzel tespit oldu.
Bu sefer diyordum herhalde 40'tan fazlasına nasip olmuyor bu duayı ödüyorum ya. Ama olur mu yani?
Ebdellerden oluyor ama.
Ben şimdi bunu yapıyorsam veya yapabiliyorsam, bir ara yapıyordum, şu ara biraz listeden çıktım yani, ortalık çok karıştı.
Hı hı. Estağfurullah hocam.
Meşgalem arttı yani. Ondan sonra efendim 10 kere o dua, o da benim ebdalden yazılma, E harfinden alfabetik firis. Bunların hepsi şeyde var.
Hı hı.
Benim bu ezkar davattaki ilimler, dünyanın hiçbir yerinde olmayan ilimler. Bu kitap, bunun ikinci cildi, üçü inşallah hazırlıyoruz. 3 sırf namazlardan sonra okunacaklar. Ama onun içinde mesela namazdan sonra şunu okursan hanımından aran düzelir diyor mesela. Yani o ne konuda olduğu belli değil onun işte. Namazlardan sonra okunacaklar diye beni ne alakadar etmez. Ya ben 33 sübhanallah otomatiğe bağlamışık tamam. O değil ama şunu okursan şu oluyor diyor sana.
Hı hı.
Yeri ora.
Evet.
Okunma yerini gösteriyor. Onun için bu kitabı sen uyku arasında okunacaklar. Abdest alırken okuyacak, abdest alırken. Ama öyle değil ki. Abdest alırken şunu okuyan diyor, evinde fakirlik görmez diyor. Mevzu yine ne oluyor? Oradan fakirlik çıkıyor, zenginlik çıkıyor, hastalık çıkıyor, sağlık çıkıyor. Kapıdan çıkarken şunu okuyan diyor, dönene kadar korunur diyor. Bu sefer ne oluyor? Korunma duası oluyor. Ama sen kitabın adında evden çıkarken okunacak dualar konusu diye bakmıyorsun oraya.
Hı hı.
Halbuki senin korunman için evden çıkan şunu okursan garanti veriyor sana. Onun için burada çok aldanıyor. Şu kitapta bulunan toplu ilimler bu iki ciltte yüzlerce binlerce ciltte toplanmaz. Çünkü neden? Bir haladan çıkarken girerken söylüyor sana cin çarpmaman için, banyoya girerken söylüyor mesela cin çarpamıyor seni. Halbuki sen ya ne olacak banyoya girerken dua okumadan da girsem ne olur?
Hı.
Sonra bilmem ne avretini açın şuranı buranı. Peridir, cindir, musallat bilmem ne sana. Ondan sonra bütün işin bozuldu. Halbuki onu okusaydın kapıda veya avretini açmadan. Yani şimdi bunları belli yerlerin duaları zanneden gafiller bana ne gerek diye düşünebiliyor. Ama şunun fihristini niye yaptık o kadar uzun sayfa? Fihriste bir bakıyor, fihriste bakanın aklı başından uçuyor. Çünkü ne alakası var diyor. Çünkü neden bu? Allah Allah, yataktan kalktığından evden çıkana kadar duaları. Ama her şey içinde.
Şey içinde.
Çünkü neden? O mahalde şunu okursan şu olur.
Hı hı.
Anladın mı?
Evet.
Bu sırrı da maalesef kardeşler çözemediler.